Bak Zarife söylemeyeceksin kimseye.
Demek birbirinizi seviyorsunuz ha?
Sevmeyiz tatlım. Ben sevmeyim Mustafa'yı.
Yalan söyleme abla, çarpılırsın vallahi titebül olursun sonra.
Haydi kalk içeride bekleyelim.
Ne?
Al bunu da sen tut.
Komutanım çıktılar.
Bir şey söyledi mi?
Söylemedi.
Tamam, sağ ol.
İyi günler Hekim Bey.
İyi günler, hoş geldiniz.
Bugün de mi gelmediler?
Geldiler de az önce çıktılar.
Geldiler mi? Vahide Hanım.
O yüzbaşı.
Ahmet Ekrem Bey.
Vahide Hanım.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler. Hekim Bey'e sizi sordum. Az önce çıktılar deyince.
Bizi mi sordunuz?
Evet, sizi sordum.
Niçin bizi sordunuz?
Şey için sordum.
Ne için?
Kardeşinizin kulağı...
Ha, iyileşti, iyileşti. Merak etmeyin.
Çok geçmiş olsun. Çok sevindim.
Sağ olun.
Vahide Hanım.
Efendim?
Sizinle hususi bir mevzu hakkında konuşmam gerekiyor.
Benimle mi?
Evet. Biliyorum tabii şimdi damdan düşer gibi olacak ama...
Ya çok merak edeyim o damdan ne düşecek.
Ben...